Nedir arkadaş bu?
Marshmallow.
Marş bela mı? Gürcüce mi ismi?
İngilizce.
Arkadaş bu baş belası gibi bir şey ya. Bahaneyle ikisini de yiyeyim bari.
Afiyet olsun.
<laughs> Vallahi ikisini alırım ha. Ama diğer arkadaşların hakkına girmeyelim ya.
Afiyet olsun. Yemeyecekler.
Yemeyeceğiniz değil mi arkadaşlar? Tamam.
Kimse yemiyor abi, hepsi senin.
Bakalım. Ya bu sakız mı? İçindeki ne?
Şeker.
Şeker.
Ya dur. Ya bu böyle yenmez arkadaş ya. Attım gitti.
En iyisini yaptın.
Doğal yöntem abi.
Baş belası gerçekten ya. Böyle yiyeceksin ya.
Bunu arkadaşlar kullanır.
<laughs> Oo, Furkan Bey keklik gibi zıplıyorsun kayalardan. Hayat mağarasından sonra Tepen Deliği hemen arkamızda. Oraya çıkacağız. Kayaların başında patika kayalar var ama çok sert, dikkatli yürümek gerekiyor. Tepede de ay yıldızlı bayrağımız var. Oradaki açık alanda Ayşegül Hanım bıraktık. 10 dakikalık bir mesafe. Furkan oraya kadar çıkıyoruz. Orada enteresan bir delik. Yani nasıl bir delikse çok eğimli. Yani inmek mümkün değil. Oraya doğru bir çıkacağız. Ondan sonra kanyona ineceğiz. Kanyonda muhteşem manzaralar var. Ben çıkıyorum. Takip et beni. Çok dik bir merdiven var. Öyle herkesin çıkabileceği bir merdiven değil, inebileceği.
Ama ben mesela buradaki aldığım o huzuru orada alamıyorum. Orada çok kapalı bir ortam var.
Evet.
Burası daha ferah, daha
Ama mesela aynı bu şekilde
ya
böyle 90'lar gitti daha güzel. İçe doğru daha güzel. Ama ortama doğru
Boyunu geçti zaten orası da.
Güzel.
Güzel.
Ve çok derin mesela ara geçiş yani
Sadece deniz ya.
şimdi
Bir saat.
evet.
İleride kanyonun ilerisinde havuzlar var, çok güzel. Eda, ben oraya geçince sen gelebilecek misin? Ben bir gideyim bakayım. Şimdi güneş de batmak üzere ama buraya gelmişken yine de buraya girmek lazım. Bafra Başaran köyünün altındaki kanyondayız. Üst tarafta Tepen Deliği var. Oraya çıkmıştık. İleride kanyonun ilerisinde havuzlar var. Çok güzel. Oo, buz, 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 buz. <laughs> Oh! Evet. Geldik. Buz, buz, buz.
Oh! Oh! 3 tane çekenim var be. Hey be. Oh. Ah.
Kim var içeride?
Tamam.
Ya ben bunları zannetmedim aslında. Söz konusu
Çok güzel ya. Oraya gidip güneş öyle doğmaya başlayınca.
Orası biraz boyluyor.
Evet.
Burada taş var ya.
Evet, boy geçiyor.
Güzel değil mi burada çeker?